Merhabalar dostlar, arkadaşlar İş Yatırım'ın en son yayınladığı, daha doğrusu 26 Temmuz'da yayınladığı günlük yabancı oranları tablosuna baktığımızda 10 gündür peş peşe artan ve 10 gündür peş peşe düşen hisselere şöyle hızlıca bir bakmaya çalışalım. Da burada haftalık günlük olarak artan azalanlar da var ama arkadaşlar şöyle bir bakalım nedir ne değildir diye, ama ilk önce günlük yabancı oranları tablosunda 10 gündür peş peşe yabancının oranlarını arttırdığı hisselere bakalım. Bilici Yatırım arkadaşlar. Baktığımız zaman %2'den %7'ye çıkarmış. Çusan var. %3.44'ten %25'e. Orça'ya var. 0.88'den 7.72 arkadaşlar. Ciddi anlamda yaklaşık 8-9 kat artmış Orçay'da arkadaşlar, onu da söyleyelim. Petrokent'e baktığımız zaman 0.99'dan 1.45'e, Pınar Süt'e baktığımız zaman 2.79'dan 5.10'a, RYGO, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman %24.69'dan %25'e, Söktaş'a baktığımız zaman 1.61. Burada en çok dikkat çeken arkadaşlar Orçay yaklaşık 8-9 kat artmış gözüküyor arkadaşlar. Bu ciddi anlamda güzel bir durum mu acaba, hep beraber bakacağız. Tabi altta 9 gündür peş peşe artanlar var. Hitit Bilgisayar, Migros, Sahol ve Ulufa'da arkadaşlar. Bunlar 9 gündür yabancı oranları artan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki en çok düşenlere hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım arkadaşlar. Nedir ne değildir diye. En çok düşenler Ditaş %2.10'dan 0.01'e 2, neredeyse yabancı kalmamış gibi gözüküyor. Vestel Beyaz'a baktığımız zaman 16,80'den 14,61'e düşmüş gözüküyor yabancı oranlar arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım, zaman en iyi ilaçtır. İleride hep beraber bakarız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Beğen tuşuna basarsanız memnun olurum arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız daha daha memnun olurum.